Merhaba arkadaşlar, her gün bir iki dakika ile güncel personel alım ilanlarını kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bugün on iki Mart itibariyle gelen resmi alım ilanına bakalım. Giresun Üniversitesi Rektörlüğünden Sözleşmeli Personel Alım İlanı altı yüz elli yedi sayılı dört B. altı yüz elli yedi dört B'yi gördüğünüzde en düşük memur maaşından maaşların başladığını, mesai ve nöbete göre fiyatların arttığını göreceksiniz. kırk bin T L üstünde maaşlar başlıyor arkadaşlar. Şöyle ilk dört destek personeline baktığımızda ortaöğretim kurumları, yani liseden mezun olmak başka bir şart aramıyor. Gördüğümüz şartlar arasında en alttakinde her zaman sertifikaların önemini vurguluyorum. Halk Eğitim Merkezi'nden böyle çok ucuza iki yüz, üç yüz, beş yüz liraya birçok sertifika alabilirsiniz ve bu sertifikalar atanmanızda size her zaman bir adım öne getirir. Bakın en alttaki atama ilanında lise mezuniyeti dışında katı ve sıvı yakıtlı kalorifer ateşçisi sertifikasına sahip olmak diyor. Devam ettiğimizde diğer destek personelinde de gene katı ve sıvı yakıt ateşçisi sertifikası lise mezunu olduğunu görüyoruz. Evet, katı yakıt bir, iki, üç, dört, beş tane, yani bu sayfadakilerin hepsinde hem lise mezunu hem de katı yakıt ve sıvı yakıtlı kalorifer ateşçisi sertifikasına sahip olmak diyor. Çalışılacak yerlerde Eynesil, Kamil Nalbant Meslek Yüksekokulu, İlahiyat Fakültesi gibi üniversitenin değişik fakültelerinde çalışacak personel arkadaşlar aranıyor. Şimdi şoför olarak destek personeli alınacak. Ehliyetiniz de varsa siz atama ilanlarında hep öne geçersiniz. Bakın D ve C ve D sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, eski sürücü belgesindeki sınıf E sınıfı diyor. Koruma ve güvenlik görevlisi, eğer lise mezunuysanız ya da ön lisans mezunuysanız bölümünüzde atama sayıları az ise mutlaka arkadaşlar güvenlik sertifikası alın. Silahlı veya silahsız atamalarda çok faydasını görürsünüz. Bakın burada da ne diyor? Herhangi bir ön lisans bölümünden mezun olmak ve güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak diyor arkadaşlar. Üstteki idari ve mali işler daire başkanlığı çalışacak koruma ve güvenlik görevlisi. Alttaki atamada ise Görele Güzel Sanatlar Fakültesinde çalışmak üzere alınacak. Şimdi sağlık teknikerleri alınacak. Ağız ve diş sağlığı bölümü ön lisanstan mezun olmak. Diş protez teknikleri ön lisanstan mezun olmak. Bir dokümantasyon ve sekreterlik iki kişi. Burada da ön lisanstan mezun olmak. Bu bizim açık öğretimde olan da bir bölüm arkadaşlar. Sağlık teknikeri, tıbbi görüntüleme teknikeri mezunu, lise mezunu, tesisat, teknoloji ve iklimlendirme mezunu ve teknisyen bilişim teknolojileri, bilişim teknolojileri alanından mezun olmak. Erkek adaylar için askerlik muaf veya tecilli olmak. Aynı zamanda altmış K P S S istiyor arkadaşlar. En az başvurular kariyer kapısı üzerinden e-devlet şifrenizle on iki Mart yirmi altı Mart tarihleri arasında yapılabilir. Burada önemli bir duyuru var. Sadece birine başvuru yapılabilir. Birden fazla pozisyona müracaat eden adayların başvuruları geçersiz sayılır. Sözleşme imzalama ve göreve başlama için duyurular Giresun Üniversitesi resmi internet sayfası giresun nokta edu nokta tr adresinden yayınlanacak. Güncel personel ilanları için görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.